Eskiden yelek giymek kabadayılığın şanındandı. Adamı yelek giymekten soğuttular. Yeleğin cebine tespih konur, saat konur, çakmak konur. Bunlar yeleği bombayla dolduruyorlar.
Biriyle teke tek dövüşmeye yüreğin yetmezse ne yaparsın? Ya haddini bilirsin ya da bunlar gibi bin türlü kahpelik icat edersin.
Reis, bu herif gevaşlı mevaşlı bir şeyler sayıklıyor. Beni mi yiyor anlamadım. Biraz daha döveyim dedim ama elimde kalacak. Canı çıkmak üzere.
Şerefsiz.
Hangisi?
Büyük olanı. Küçük olan doğru söylüyor. Şimdi masadaki tezgahı anladım. Demek ki Gevaşlı beni bunun için sattı.
Depodakilerle konuştun mu Fevzi? Malı hazır ettiler mi?
Ağam malları apar topar hazırlıyoruz. Zula falan yapmadan böyle açıktan mı götüreceğiz?
Ağan en güvenli örtüyü buldu Fevzi. Ya gölgesinden daha büyük zula mı var? Ha söyle, bir saat içinde hazır olsunlar.
Ağam Nusret adamı getirmiş.
<laughs> Geçmiş olsun Nusret. Son anda kefeni yırtmışsın.
Tatar bizim kim olduğumuzu unutmuş. Ben ona kefen giydirmeden kefen giymem artık.
Oo, sıra çok uzun. Başta oğlu İskender var. Tatar sana kalmaz.
Fevzi, emaneti alın, bekleyenlere götürün.
Tatar'la uğraşmak beni biraz yordu. Bir yer gösterin de postu serelim.
Misafire yer gösterin, hizmette de kusur etmeyin. Ha, yalnız çok da fazla lafını dinlemeyin. Şimdi vaaz vermeden duramaz. Sizin de aklınızı bulandırmasın. Good evening, Brad A.
Keyifli konuştuğuna göre işler yolunda gidiyor.
Nusret Hoca'yı getirdi. Seninkiler birazdan ilgilenmeye başlar. Malum ben benim mallarla ilgileniyorum.
Merak etme Gevaşlı. Biz vaatlerimizi yerine getiririz. Sana sevkiyat vaat ettik, sen sevkiyatını yapacaksın. Nusret'e ölüm vaat ettik, o da ölümü tadacak.
Ama beni halife örgütüyle karşı karşıya getirmeyeceksin değil mi?
Merak etme Gevaşlı. Sen Nusret'i layık olduğu şekilde ağırla. Biz gelene kadar bir yere ayrılmaz. Gerisini ben halledeceğim. Adamlara söyle hazırlansınlar. Çıkıyoruz.
Hazırlanın, çıkıyoruz.